Kazanım üç sorularıyla devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuza bakacak olursak aşağıda verilen ikinci dereceden birbirinden denklemlerin çözüm kümelerini bulun demiş bize. Bunun için farklı farklı yöntemleri değerlendireceğiz her soruda. Şimdi beş x kare var. Bunu biz beş çarpı x çarpı x eşittir sıfır olarak düşünürsek sağlayan x değerimiz sıfır olacaktır. Yani çözüm kümesi de şöyle sıfır olur diyoruz. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. dört x kare artı yirmi x eşittir sıfır demiş. Biz burayı dört x parantezine alırsak x artı beş olacak, eşittir sıfır dediğimizde ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz. dört x eşittir sıfırdan x eşittir sıfır ve x artı beş eşittir sıfırdan x eşittir eksi beş gelir. Yani çözüm kümemiz burada eksi beşe sıfır olacaktır diyoruz. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. beş x kare artı yirmi beş eşittir sıfır demiş. Burada x kareyi yalnız bırakalım. beş x kare eşittir eksi yirmi beşten x kare eşittir eksi beş olur her tarafı beşe böldüğümüzde x eşittir kök eksi beş artı eksi olacak. Fakat kökün içerisi negatif olamayacağı için çözüm kümemiz boş küme olacaktır diyoruz. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. üç x kare eksi yirmi yedi eşittir sıfır. Burada da iki kare farkını kullanalım. üçe böldüğü üç parantezine aldığımızda x kare eksi dokuz eşittir sıfır olur. Burayı da iki kare farkından x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazabiliriz. Çarpı üçümüz var, eşittir sıfırdı. Ayrı ayrı sıfıra eşit dediğimizde x eşittir üç ve x eşittir eksi üç gelir. Yani çözüm kümemiz eksi üçe üç olacaktır. Evet, hemen son sorumuz beşinci sorumuza bakıyoruz. X kare eksi beş x artı altı eşittir sıfır. Şimdi burada şöyle çarpanlarını ayıralım. X'e x dedik. Karşı tarafı üçe iki ayırdığımızda toplamları beş olur. Fakat orta eksi olduğu için x'ine de eksi verdik. Çapraz çarptığımızda eksi üç x eksi iki x'ten eksi beş x'i elde ediyoruz. O halde ifademiz x eksi üç çarpı x eksi iki eşittir sıfır olacağından x eşittir üç ve x eşittir iki de bizim köklerimiz olur. Yani çözüm kümesi ikiye üç olacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.